Bugün sizlerle beraber Tofaş'la drift atacağız. Yapabileceğimi bilmiyorum. Ağır çekimle yapacağım. Sesim iyi geliyor mu bilmiyorum. Şöyle tamam. Çarptım. Hatta bazı yerlerden ben ağır çekimle kurtuluyorum. Mesela şöyle tam ortaya çarpacak yer. Şuna basarak duruyor. Yani şöyle dönemiyorum ve şöyle yaparak <laughs> benim bir yani aha çarpıyorduk az kalsın. Daha diğer oyunlar da gelecek. Yani başka oyunlarım da var. Şu an bu olur diye düşündüm. Yani belki reklam çıkabilir diye. Bunu böyle düşündüğüm için yaptım. Hatta şimdi bir tane daha video attım ben. Yani o videoda da işte şey falan vardı. Abone olur musun? Lütfen abone olmaya yardım edin. Yani ciddi söylüyorum. Çok fazla video atmamaya rağmen lütfen beni bir 100 abone falan yapar mısınız? Abarttıysam eğer 70 yani. 100 veya 70 yapar mısınız benim abonemi? Lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.